What I thought it was, and you know I gotta slow, I gotta shake this high, gotta ease my mind, 'cause if I don't walk, then I get caught out.
Yat oğlum aşağıya.
Dünyaların sonuna boyun eğin.
Şimdi neden can diyen var? Hemen söyleyeyim gençler. Şimdi Ornn'un damage'leri hem M R'dan, yani hem M R almamız lazım hem de basic attack'tan geliyor geldiği için ve Cho'Gath'ın mı gelip Ornn'un mu geleceğini emin olamadığım için can girdim. İkisini de öylelikle ingelemiş oluyoruz. Pantheon karşılaşması mı? Topa piklemiyorlar ki artık Pantheon'u. Abi az önce yani dün yayın açtığım yer salondu. Şimdi kendi odamdayım. Bu ne kadar kötü bir orta ya. Diğer şekilde de yazlıktayım. Jeff Bezos musun diyen var. Bu elo'da oynamam ya. Yok ya. üç yer vardı zaten. Bir kere de arkadaşımın evindeyken videosu şey yapmayayım diye yapmıştım. Güzel bir pull attık, adam güzeldi. Tamam, Ornn varmış karşımızda. Evet gençler, şu an YouTube'daki kankilerimize söylüyoruz. Şu an chat ile birlikte Nimo T V'deyiz, yayındayız. Ornn versus Aatrox matchup'ını hemen burada çekiyoruz. Aynı zamanda sizleri de yayınlara bekliyoruz. Saat altıda Salı, Perşembe, Cuma günleri olacak büyük ihtimalle. Günleri de böylelikle söylemiş olayım. Günlerde belli bir şey yoktu. Şimdi bu abimiz iki level olacak, o yüzden yaklaşmıyoruz. Gördünüz mü? Şunu bölecek. Bak iki level. Üfürük artı slow yemek istemem. No father no. Üfleyecek ya. Minyonlarımız burada. Bunların hepsini kesmemiz lazım ki o oto hata nasıl böldüm ya. Tamam, bu takas güzel oldu. Şimdi skill'lerimiz gelsin, halledeceğiz. Bu adam tehlikeli bir adam mesela. Gelmesi sıkıntı oldu. Allah'tan ekran chat'e bakarken şey yapmadım. Aa. Burada freezelemesine izin vermemek lazım ya. Uuu. Çok sıkıntı. Ah ah ah, cana bak. Oo kardeşim iyi flash ya. Teleport atıp flash'ını bilmiyorum ya.
Çirkin adam ya. Neyse. Bakın bu matchup'ta can değil gençler. Gördüğünüz gibi A D alıyoruz. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Cana bak. İyi kurtulduk buradan. Ha, burayı itelim hemen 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 hemen. Sinsi Aatrox W'su bu ya. Ulti açma ya. Yat oğlum aşağıya. Şşş. O W'yi görmedim gençler. Lag var. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış ping var. Chat niye gözükmüyor ekranda bilmiyorum ya. Ayarlamıştım halbuki de. Bir daha bakarım. Bak o kadar da gank atıyorlar ha. Yani o kadar gank almasına rağmen bu adamı böyle sopalıyoruz. Oo bak şu an güzel oynadı. Şu an sopayı yemiş gibi gözüküyor ama problem yok gençler. Oo tam tam üstüme attı lan adam, helal olsun. İçine doğmuş galiba. İyi, burada bitki varmış, yoksa sıkıntı olacaktı. Çok az solo carry atacak diyenler. Aa şeye çarptı lan. Bu sefer nasıl topuk yapıyor ama. <laughs> Şimdi top getirip top yuvarlayıp geri getirecek. Gelecek. Derdin ne be kardeşim? Rahat bırak artık beni ya.
Beni üçleyecekler gibi ya. Bakalım hemen buraya hızlıca ward atmam lazım. Ejder dengesi ne durumda gençler? Biz iki ejder öndeyiz. Ejder'de iyiyiz. Problem yok. Top lane'den çok fazla pressure oluşturduğum için, yani baskı oluşturduğum için ee, Nunu bana oynamak zorunda kalıyor ve bundan dolayı da bizim Volibear'ın kafası çalıştığı için çok iyi. Cho'Gath'ın shutdown alması çok iyi. Ah! Çok kötü ulti açtım ya. Hatta çöpe attım ultiyi, öyle söyleyeyim. Sapık Ornn ya. Ay ay. Hani bu Haşinşin mi sen mi sorusunun şu yandan sevmiyorum. Haşinşin dünya sıralamasında kaça girmiş, ben kaça girmişim. Ayrıca benim bildiğim ee, dokuz yüz K bir şeyi var o adamın. Aatrox'u. Ben bu sezon o kadar fazla oynamaya başladım. Bu arada öldü. İstediğini kesebilir o şu anda. Ward atmak lazım. Karşı takım metanın en gay komplarından birini yapmış ya. Tank oyna oynayayım kompu bu. Af ya ultimi açtım sandım. Ultimi açmamışım ya. Ey Allah'ım ya. Caitlyn niye mid'e gitti ben anlamıyorum. Allah Allah. Ben anlamadım. E e e e. Yani adamların orayı zaten şey yapamaması lazım.
Yatın oğlum aşağıya. O ne ya? Sapık adam ya. Ne güzel takas yapacaktık. Abi dalga mı geçiyorsun? Ha? İşte böyle abi ya. Böyle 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 bam bugün. Aphelios'a biniyoruz. Bakın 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 bakın. Burada Aphelios'a biniyoruz ama sırf bizimkiler yaşasın diye. Bak burada ölmenin hiçbir şeyi yok. Burada girip adamın agrosunu alacağız. Bu kadar. Bak herifin önünde Meat Shield gibi oynadım. Gördünüz. Bu olay böyle. Şimdi bu eşyaya gitmemiz lazım çünkü biliyorsunuz çoço biraz sıkıntı. Gençler bende bir kulaklık vardı. Maç bitsin gösteririm. Zaten internet biraz boklu biliyorsunuz. Son maçı oynarız büyük ihtimalle, gösteririm. Ben en sevdiğim kulaklığı. Şu an kulağımdaki en, en sevdiğim değil. Diğer en sevdiğim kırıldı. Ha, orada bir engage var, orada bir engage var, orada bir engage var. Hemen oraya girmemiz lazım. Hemen buraya gelmemiz lazım. Oo. Aphelios yok etti ya. Ah, flash da blue attı. Aphelios'u çıkarın. Güzel. Sylas güzel şey yaptı. Ama bize carry kalmadı şu an. Sylas tek oynayacak.
Mavi takımın inhibitörü havaya uçtu.